İskenderun Meydan Mahallesi 514 sokak üzerinde iki çocuğuyla hurdacılık yaparak geçimini sağlayan Selahattin Karaca ve eşi Bircan Karaca tüm emeklerinin yok olduğunu belirterek kendilerine yardım edilmesini istedi. İşsiz olan Selahattin Karaca evinin geçimini sağlamak için plastik topluyordu. Bugüne kadar evinin önünde biriktirdiği plastiklerin bir anda alev alması sonucu tüm emekleri yok oldu.
Eşim de çocuklar ağlıyor. Parka götürmek için evden çıkıyor.
Haber ekibimize açıklamada bulunan Karaca, ben hurda toplamaya çıkmıştım. Eşim de çocukların ağlaması üzerine onları parka götürmüş ve evden çıktıktan hemen sonra yangın başlamış. İtfaiye ekipleri gelip yanan bölgeleri söndürdü. Ama evimde kullandığım yerler, televizyon, çekyatlarım yandı. Yetkililerden yardım bekliyorum dedi.
Kimin ne kimin hani yaptığını da bilmiyoruz. Çünkü şu bir şey olarak bilmediğimiz için bir şey yapamıyoruz. Herhangi bir şüphe üzerinde bir şey yapamayız. 2-3 gün sonra da elektriğimi kesecekler. Çünkü faturalarım iki fatura birikti. Suyum aynı şekilde. Ne yapacağımı şaşırdım. Hemen de bugün satacaktım. Onları faturalarımı ödeyecektim. Hani işte bizi böyle zor durumda bıraktı. Çocukların rızkını yandı işte. Televizyon, melevizyon hepsini yaktım yani.
Evde iki çocuğuyla birlikte çıktığını dile getiren Bircan Karaca, komşularım söylemesi üzerine hemen eve geldim ama birçok yer yanmıştı dedi.
Ekmeğimizdeydik, şeyindeydik, hurda topluyordu eşim. Hepsi yandı, kül oldu. Elektrik suyu ödeyecektim. Hiçbir şeyimiz kalmadı dünyada.